Yani şöyle, Galatasaray, şey, Fenerbahçe'de Galatasaray konuşa konuşa Galatasaray'da kaldık. <laughs> E, Fenerbahçe'de yeni bir yapılanma neden oluyor? Çünkü başarısızlıklar oldukça bazı şeyleri değiştirmek gerekiyor. Bir şeyler yolunda gitmesi için. E, Fenerbahçe'de de Mario Branco aslında e, kötü bir futbol adamı değildi ancak bazı şeyler yolunda gitmediği için e, Fenerbahçe'de yollar ayrıldı. Yerine Devin Özek geldi. Yani otuz yaşında genç bir futbol adamı. Bence genç bir akıl her zaman işe yarar ve her zaman farklı e, fikirlerle e, takıma katkı sağlar. Bu noktada Fenerbahçe'nin yeni bir yapılanmaya girdiğini görebiliyoruz. Hayırlı olsun tabii ki işleri, gelen transferleri, yapılanmayı, yapılan işleri görmeden isimler hakkında konuşmak yanlış. Ama her zaman bir değişiklik iyidir. O yüzden Fenerbahçe'de bir değişiklik oldu. Tabii önümüzde farklı şeyler olabilir mi? Çünkü hoca değişikliği olabilir, başkan değişikliği olabilir. Birçok süreç var. Ama yeni yapılanma hem futbol direktörü hem futbol koordinatörü bildiğim üzere ikisinin de yetkileri aynı. Aynı şekilde karar mercisi olacak ve başkanla beraber yürütecekler. E, Hayırlısı olsun Fenerbahçe için.
Evet. Ee, Ömer, çok kısa bir virgül koyalım. Çünkü şu an telefon attığımızda Fenerbahçe muhabirimiz Esra Köse var.
Tabii.
Esra, hoş geldin yayınımıza. Ee, biz de Fenerbahçe'yi konuşmaya başlamıştık. Tabii ki Fenerbahçe denildiği zaman e, sıcak bilgiler sende. Hem yeni futbol yapılanması ile ilgili son detayları senden bir kez daha dinlemek isteriz. Hem de e, bugün Londra'da e, Jose Mourinho ve Ali Koç arasında bir görüşme planlanıyordu. İki saatlik bir zaman farkı var, saat farkı var. E, Londra'da şu anda saatlerimiz on sekiz kırk beş olması gerekiyor. Bu görüşmeye dair sendeki son bilgiler nedir?
Teşekkürler Uğur Yapıcı, iyi akşamlar, iyi yayınlar. Fenerbahçe için hareketli bir yaz dönemi geçecek tabii. Sarı lacivertlerde belirsizlikler var. Bir yanda Eylül ayında bir başkan seçimine gidecek Fenerbahçe. Bir yandan da tabii teknik direktör Jose Mourinho'nun geleceği belirsizliğini koruyor. Dün Başkan Ali Koç birazcık daha artık bu süreci netleştirmek, teknik direktörün belli olması ve transferlerin hızlanması adına dün Başkan Ali Koç Londra'ya gitti. Londra'da Jose Mourinho ile bir araya gelecek. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe kariyeri devam edip edilmeyeceği konuşacak. Bu akşam saatlerinde tabii şu an daha bir detay yok. Buluşma gerçekleşmedi. Akşam saatlerinde Londra'da Başkan Ali Koç ve Teknik Direktör Mourinho'nun bir araya gelmesini bekliyoruz. Peki gündem ne? Tabii ki e, Mourinho'nun kariyeri, Fenerbahçe kariyeri devam edip etmeyeceği bir orta yolda bulunmaya çalışabilir. Jose Mourinho'nun bir tazminatı var. Eğer Fenerbahçe gönderirse bu tazminatı Fenerbahçe ödeyecek. Eğer Jose Mourinho ayrılmak isterse Mourinho Fenerbahçe, Mourinho'nun Fenerbahçe ödeyeceği bir meblağ olacak.
E, bu akşam gerçekleşecek buluşmada artık bu sürecin kısa süre içerisinde netleşmesi bekleniyor. Orta yol bulunursa yollar ayrılabilir veya bu buluşmadan Mourinho ile artık net bir şekilde devam kararı da çıkabilir. Tabii yönetimde fikir ayrılıkları, ayrılıkları var. Başkan Ali Koç istikrar sağlanması adına Mourinho ile devam edilmesi gerektiğini T R T Spor'a çıktığı yayında söylemişti. Yönetimde de şöyle bir ayrılık var. Bir taraf Mourinho ile devam edilmesi gerektiğini, Başkan Ali Koç gibi istikrar sağlanması gerektiğini düşünüyor. Bir taraf ise bu sezon hiçbir derbi galibiyetinin alınmaması, tekrar Fenerbahçe'nin uzun yıllardır istediği şampiyonluğun Mourinho ile birlikte de gelmemesiyle birlikte Mourinho ile gelecek seneye başlanmaması gerektiğini düşünüyor. Artık bu süreç kısa süre içerisinde netleşecek. Mourinho'nun Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı. Tabii bir diğer konuda Fenerbahçe artık futbol yönetiminde de bir değişikliğe gitti. Sportif direktörlük görevinden boşalan Mario Branco'dan boşalan yere futbol A takımı operasyonu ve transfer süreçleriyle ilgilenmesi için futbol direktörü olarak Devin Özek'i getirdi Fenerbahçe. Tabii alıştığımız sportif direktör ve yardımcılık görevi önümüzdeki sezon Fenerbahçe'de olmayacak. Futbol direktörü ve e, futbol direktörü olacak. Bunu da Devin Özek yönetecek. Devin Özek'in tabii yardımcılığında, yardımcılık gibi değil de Okan Özkan'ın da faaliyeti ayrı olacak. O da scoutingle ilgilenecek. Ancak şöyle söyleyelim, başkan e, sportif direktör, sportif direktör yardımcısı gibi değil de bu iki isim Fenerbahçe'nin yapacağı transferleri birlikte yönetecek. Fenerbahçe futbol çatısı altında bu iki, iki isim yan yana çalışacak. Tabii e, belirsizlikler var, teknik direktör belirsizliği var ancak Sarı lacivertler de artık transfer için belli başlı isimler üzerine yoğunlaşmaya başladı. Tabii hedef aslında bilinen isimlerden biri Skriniar, kiralık olarak Fenerbahçe'ye gelmişti ve teknik direktörü, teknik heyeti ve futbolcu özellikle taraftar da oldukça memnun eden bir performans sergilemişti. Liderliğiyle öne çıkmıştı. Milan Skriniar belki de Fenerbahçe'nin hem yaz transfer döneminde hem de ara transfer döneminde yapılan en e, istikrarlı, en nokta isimlerden biriydi transfer açısından. Skriniar'ın da şöyle bir e, problemi bulunuyor. Oyuncunun maaşı on milyonun üzerine geçiyor. Fenerbahçe oyuncu tarafına bunu net bir şekilde iletti. Skriniar'ı biz çok net bir şekilde istiyoruz. Ancak maaşı şu an için bizim için yüksek. Maaşında bir indirime gitmesi halinde taraflar görüşmeye devam edecek. Ancak Skriniar'a Avrupa'dan da teklifler bulunduğunu da söyleyebiliriz. Fenerbahçe Skriniar'ı istiyor. Eğer ki maaşında bir indirime giderse süreç Fenerbahçe'nin lehine işleyebilir. Sarı lacivertler bu transferi elbette bitirmek istiyor. Bunun yanı sıra son günlerde özellikle ön plana çıkan Fenerbahçe'nin belki de en net şekilde e, temasta bulunduğu isim Leroy Sane. Galatasaray'ın da uzun süredir gündeminde bulunuyor bu isim. Fenerbahçe sözlü bir şekilde ilk teklifini oyuncu cephesine iletti. İmza parasının da içinde olduğu Galatasaray'ın e, teklifinden iki üç milyon daha fazla Fenerbahçe'nin teklif ettiğini söyleyebiliriz. üç yıllık bir e, sözleşme teklif etmek istiyor Fenerbahçe. Sözlü bir şekilde oyuncu cephesine iletti. Tabii çift rakamları bulan bir maaşı var Leroy Sané'nin. Orada da bir ortak nokta bulunmaya çalışacak. Ancak Sarı Lacivertler Galatasaray'ın teklif ettiği paranın üzerinde bir teklif Leroy Sané'ye sözlü bir şekilde iletti. Tabii santrafor bölgesi var Fenerbahçe'nin. Dzeko ile yolları ayrıldı. En-Nesyri'ye gelen astronomik yüksek teklifler eğer ki gelirse değerlendirilecek. O bölge Fenerbahçe yüklü bir meblağ ödeyerek transfer gerçekleştirmek istiyor. Orada da öne çıkan isimler var. Vlahovic, Mitrovic gibi. Ancak bu iki isim için de Fenerbahçe'nin resmi bir girişimi bulunamıyor. Özellikle Vlahovic için yurt dışı basınında, e, yurt dışı kaynaklı basınlarda Fenerbahçe'nin yüksek bir teklifte bulunduğu yazmıştı. Ancak bizim kulüp tarafından teyit ettiğimiz bilgi şu an için hem Vlahovic için hem de Mitrovic için Fenerbahçe'nin resmi bir girişimi olmadı. E, bunun yanı sıra tabii kadrodan ayrılması beklenen Fenerbahçe'de çok fazla isim var. E, Fenerbahçe'de tabii İsmail Yüksek'le bir yıl daha sözleşmesini uzatmıştı. iki bin yirmi yedide biten sözleşmesini iki bin yirmi sekize kadar Fenerbahçe uzatmıştı. E, teknik direktör Arda Turan Shakhtar Donetsk'in başına geçmişti. Burada da Arda Turan takımında İsmail Yüksek'i görmek istiyor. Tabii Ukrayna temsilcisine de tüm şartları zorlaması gerektiği yönünde bilgi verdi. Sözlü olarak e, İsmail Yüksek'in menajeriyle temasa geçildi. Shakhtar Donetsk İsmail Yüksek'i gelecek sezon kadrosuna dahil etmek istiyor. Fenerbahçe de kısa süre içerisinde resmi bir teklifte bulunmasını bekliyoruz. E, Fenerbahçe'de kazandığı maaşın oldukça üzerinde bir teklifte bulunacak Shakhtar Donetsk. Arda Turan oyuncuyu çok fazla kadrosunda görmek istiyor. Hızlıca toparlayayım, Yusuf Akçiçek'e de değineyim. O da Fenerbahçe'nin bu sezon e, hem Mourinho'nun Türk futboluna hem de Fenerbahçe armağan ettiği isimlerden biri. Hem Marsilya hem Stuttgart oyuncuyu takımında görmek istiyor. Acun Ilıcalı da açıklamıştı. on beş milyon euronun üzerinde e, teklif geldi Yusuf Akçiçek'e. Marsilya bayramdan sonra tekrar Yusuf Akçiçek'e bir teklifte bulunacak. Fenerbahçe'nin gündemini böylelikle toparlamış olayım ben.
Esra Köse, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katkı sağladın. İyi akşamlar olsun.